Aleyküm arkadaşlar. İğneden İpliğe otuz sekiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle bir yazmayla geldim. Buna iğne oyası yazma kenarı yapacağız. Küçük minik minik bir motifler yapasım var. Küçük küçük bir çiçekler yapacağım arkadaşlar. O da böyle bir kalıpla oluyor. Ben de üç buçuk numara bir şiş düşündüm bunu yapmak için. Böyle güzel güzel bir renklerimiz var arkadaşlar. Bu renklerden yapacağım. Yazmamın da içinde olduğu için bakın zümrüt yeşilini çim olarak kullanacağım arkadaşlar. Diğerlerinden de çiçek yapacağım inşallah. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar önce siz haberdar olursunuz benim videolarımdan. Şimdi bu iplerimizi kenara çekelim ve başlayalım arkadaşlar. Sizden önce ben böyle çimini biraz yürüttüm arkadaşlar bu şekilde. İğne oyası bilen insanların görmekle bile yapabileceği bir şey. Yine de yeni yapan arkadaşlarımız için biraz şöyle birlikte yapalım. Ee, çiçeklerin arasındaki zürafaların ne kadar olacağı tabii ki size kalmış bir şey. Ben böyle altı tane yapmayı düşünüyorum. Fazla sık olmasın istiyorum. Ben burayı açayım da geleyim arkadaşlar. Şimdi son yaptığım zürafanın içine tekrar dönüyorum arkadaşlar. Birazcık yakınlaştırayım. Başka yaprak da yapabilirsiniz. Çiçekler minik olacağı için ben yapraklar da küçük olsun istedim. Sinek kanadı yaprağımı fazla büyütmedim arkadaşlar. Parmağımızı üstüne koyduktan sonra düğümlerimizi sıkı çekelim arkadaşlar.
Ben böyle üç düğüm yaptım arkadaşlar. Siz daha büyütebilirsiniz. Bakın burada da böyle. Şimdi de şu pimpiriklerimi, çiçeklerimi takmam için yapacağım. Pimpirikleri yapacağım. İkisini aynı boyda yapmıyorum arkadaşlar. Birini biraz daha uzun, ikincisini küçük yapıyorum. Bakın bu şekilde. Videom uzamasın, bunu daha fazla uzatmayacağım. Hemen dibine, buradaki püf noktadan biri de bu. Hemen şuraya ilk etapta basıyorum, iğnemi geçiriyorum. Ondan sonra klasik zürafa yapıp ara yapıyorum arkadaşlar. Sonra çiçeklere geçeceğim sizinle birlikte. Ben bunu biraz sürdüreyim. Şimdi bu minik çiçekli yazmamızın yapacağımız minik çiçeklerine geçelim arkadaşlar. Desenler küçük olduğu için bakın bu şekilde. Çiçeklerimiz küçük olduğu için ben dolayısıyla buna küçük desenli bir model tercih ettim. Bakın. üç buçuk numara bu şişimizi elimize aldığımızda ipimizi buraya koyuyoruz arkadaşlar. İğnemizi de yanına, birazcık önde olsun iğnemiz. Ben dört veya beş tane sarıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaki ipi, şu, şu parmağımız var ya arkadaşlar, onu sabit tutun. O çok önemli. İlk etapta bir ke-, iki kere doluyorum ben. Sıkıca çekiyoruz. Buradan da bir tane yerleştirme yapıyorum başladığım ipten. Ondan sonra bunu isterseniz kesin, isterseniz iki tane yaptıktan sonra kesin. Daha sağlam olsun diyorsanız arkadaşlar. Bakın çıkardığımızda bu şekil alıyor. Ben üç kere doluyorum, ters yönde doluyorum arkadaşlar. Daha dik ve güzel dursun diye bakın. Şimdi şu kalan ipimizi kesebiliriz. Başladığımız ipimiz var ya.
Evet arkadaşlar. Birazcık şurada dolaşma yaşayabilirsiniz. İndirirken biraz dikkat edin. bir, iki, üç yapıyorum ben arkadaşlar. Bakın, hafif hafif döndürüyoruz parmağımızda. Üstüne ipimizi attıktan sonra üç kez. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kirpik kirpik. Çok güzel oluyor arkadaşlar yani. Bakın bir, iki, üç. İğnemizi halkamızın içinden geçiriyoruz. İğnemiz üstte oluyor, ipliğimiz üstte oluyor. Bu ekli olan ipimiz. İğnenin arkasındaki bu ikili ipimizi bir, iki, üç doluyoruz arkadaşlar. İçinde kaç tane olması da size bağlı arkadaşlar. İçi dolana kadar, halkamızın içi dolana kadar. Bunu biraz büyük bir şey istiyorsanız başka bir şey de kullanırsınız. Mesela tığ arkası bundan bir ince. Bu ondan bir kalın. Daha kalın isterseniz başka bir aparatta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu ortasının halkasının büyük olmasını istiyorsanız. Bitirdikten sonra arkadaşlar bu iğnemizdeki ipi kesmiyoruz. Ekleyeceğiz çünkü. Bakın bu şekilde. Şimdi ben size eklemeyi de göstereyim. Ben bir tane sizden önce eklemiştim mor olandan. Yaprağımızın yanına yaptığımız bu iki tane kökten birine ekledim, birini de şu şekilde ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, buraya yazmamızın iyi tarafı. Görüyor musunuz? Şimdi arka tarafını, motifimizin kötü olan tarafını kendimize doğru çeviriyoruz. Karşıdaki Köke önce içinden geçiriyoruz. Sonra karşıdaki şu halkamıza geçiriyoruz. Bakın şu halkamıza geçiriyoruz. Parmağımızla motifimizi burada tutuyoruz. Kök yukarıda, şu ip yukarıda olacak şekilde. İki kez doluyoruz. Parmağımızın üstüne bastırıp güzel bir şekilde sıkılıyoruz. Şu ipimizi kesmeden önce motifimizi bir şöyle bir bakıyor, yerleştiriyoruz. Olmuş mu diye. Bakın. Ondan sonra o ipimi keseceğim ben. Size de onu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben diğer renklerimi de ekleyeyim. Bakın bu şekilde yaptım ben. Diğer renklerimi de ekleyeyim. Bitmiş haliyle karşınıza geleceğim.